Dostlarım, yeni yılınızı da en içten dileklerimle kutluyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlı, bol, bereketli olsun inşallah. En güzel arkadaşlar, istediğiniz her şey gönlünüzce olsun bu yeni yılda. Onu da buradan eklemek istedim. Videoya başlamadan önce şimdi videomuza geçiyoruz. Nice nice hayırlı, bereketli, mutlu seneler dostlarım. Görüşmek dileğiyle şimdi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar sizlerle beraberim. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda bu takımlar kaçmaz adlı bir video paylaştık ve yoğun bir taleple karşılaştık arkadaşlar. Bu yüzden ilk olarak bu talebinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Üretimhanemizdeki birçok takımı sahiplendirdik ve sorunsuz bir şekilde arkadaşlar yollarına gittiler ve teslim alındılar. Geri dönüşlerimiz de çok çok iyi oldu. Bu talep dolayısıyla hepinize çok teşekkür ediyorum. Güvendiğiniz, inandığınız için güzel bir ticaret yapmış olduk ve hala da takımlarımızı sahiplendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bu sahiplendirmeleri yaparken istiyoruz ki bu takımlar özellikle yeni başlayan arkadaşlarımıza, üretim yapan arkadaşlarımıza yarar sağlayacağımız insanlara gitsin istiyoruz ve gittiği zaman da biz tabii ki bundan gerçekten mutluluk duyuyoruz. Tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Bu videoda gene şu anda güncel olarak arkadaşlar elimizde bulunan gene sahiplendirme yapacağımız takımlarla alakalı olacak. Bilginiz olsun. Çok uygun bir şekilde sizlere yardımcı olmaya elimden geldiği kadar çalışıyorum. Gerçekten çok arkadaşlar talep oldu. Artık mesajlara yetişemiyorum. Çok sağ olun. Tekrar tekrar gene bunu belirtmek istiyorum. Bu video ile artık son defa arkadaşlar ne yapacağım? Sizlere elimde olan takımları son kez neler var neler yok onları göstereceğim. Instagram adresimiz olan Avciler Muhabbet Kusu adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki bazı arkadaşlarımız nasıl gönderim yaptığımızı soruyorlar bana. Ben gene kısaca bir özet geçeyim. Siz beğendiğiniz takımı veya yavruyu bana attıktan sonra ben hemen kargo işlemlerine başlıyorum. Kutunuzu hazırlıyorum. Çarşamba ve cuma günleri arkadaşlar genelde kargo çıkışlarım oluyor. Toplu şekilde çıkıyorum. Tabii ki istisna durumlar olmazsa onun haricinde gene yanına 1-2 gün ekleyebilirim.
Size gönderim yaptıktan sonra arkadaşlar tüm gerekli bilgileri atıyorum. Aracın kalkış saati, varış saati, plakası, telefon numaraları gibi ve sizler sorunsuzca teslim almış oluyorsunuz. Bunu buradan böyle kısaca bir özet yapmış olayım. Dediğim gibi son kez size şimdi güncel olarak takımları göstereceğim ve daha sonrasında da arkadaşlar bir daha bu konuyla alakalı video çekmeyeceğim. Çünkü Instagram adresinde zaten yoğun bir şekilde aktifim. Oradan da çok mesajlar geliyor. Oradan da güncel olarak takımları görebilirsiniz. Özellikle durumlarımızı ve ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Instagram adresimiz olan Avcılar Muhabbet Kuşu adresinde öne çıkanlar bölümündeki arkadaşlar bölümde takımlarımızı oradan görebilirsiniz. Zaten sahiplendirme yaptığımız takımları da altında işaretliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim bir öbür kameraya ve güncel olarak neler var neler yok şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet dostlarım, şimdi elimizde neler var neler yok şöyle bir bakalım. Artık zaten ufak ufak burası da tadilata girecek gördüğünüz bölüm. O yüzden takımları da zaten bitiriyoruz. Şimdi bir numaralı takımımız dostlarım. Bir numaralı takımımız burada da yazıyor, görüyorsunuz bir numara. Şu an içeride çiftleşmesi gene gerçekleşti. Burada güzel bir neyimiz vardı arkadaşlar? Texas. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane Texas erkeğimiz mevcut. Şöyle hemen yuvadan çıkartalım. Zoom'da problem olmasın. Şu şekilde dişimiz de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, şahane bir takım. Bir numaralı takımımız dostlarım. Instagram'dan da gene detaylı videolarına bakabilirsiniz. Bir numara. 2 numaralı takımımız yavrularını daha yeni yeme düşürdü. Hemen yavrularını göstermek gerekirse şurada en sonda görmüş olduğunuz arkadaşlar, şöyle yapalım. En sonda görmüş olduğunuz yavrular şöyle spangle yeşil yavrular. 2 numaralı takımımız bu şekilde. Gene çiftleşmesi gerçekleşti. Ne yaparım arkadaşlar? Eğer ki sahiplendirme yaparsak yumurtalarını hemen kaydırırız. Bir şekilde gene sahiplendirmesini yaparız. 2 numaralı takımımız arkadaşlar. Gayet güzel, bakıcı, full işleyen makine takımlarımızdan. Dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Çalan satmaz arkadaşlar dediğimiz fiyatlara. Bizim amacımız biraz farklı olduğu için işe yarayan insanlara gitsin istiyoruz. Bu yüzden de sahiplendiriyoruz. Bilginiz olsun. İlerideki sürprizlere herkes hazır olsun diyorum. 2 numaralı takımımız elimizde arkadaşlar. 2 numaralı takımımız. Hemen 3 numaralı takımımıza geçtiğimizde gene soyu bana ait güzel kuşlarımız var. Bir önceki videodan hatırlayacağınız gibi erkeğimizin kanadında sorunlar vardı.
Biz bunu tedavisini gerçekleştirdik. Daha gür bir şekilde geldi. Duruş bu şekilde arkadaşlar. Tüye girmişti. Tüyünü atlatmak üzere. Atlattı sayılır. Dişisi de içeriye girip çıkmaya başladı. Herhangi bir problemi, sıkıntısı yok. Gene güzel takımlarımızdan bilginiz olsun. Dişimiz de aynı bu şekilde güzel bir takım. Detaylı videoları dediğim gibi Instagram'da var. 4 numaralı takımımıza geldiğimizde dostlarım, hemen burada güzel bir parçalı şovumuz var. Gayet güzel. Gene benim üretimim. Yanında da gene yurt dışı bilezik. Güzel zeytin yeşili bir şovumuz var. Bu takımları gerçekten kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Alan dua eder, çalan satmaz. Allah'ım esirgesin. Çok güzel takımlar. Yeter ki güzel insanlara gitsin istiyorum dostlarım. Bu takımımız da bu şekilde. Hemen dostlarım ne dedik? 5. takımımıza geldik. 5. takımımızda gene dişimiz, erkeğimiz arkadaşlar. Yurt dışı bilezikli. Güzel bir kardeşimin kuşuydu. Hediye olarak bana geldi. Dişisi de gene şu şekilde dostlarım. Güzel bir takım. Bakıcı takım olarak da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle dişimizi dışarıya bir alalım. Hepsi artık yuvalarda makine gibi çalışmaya başladılar. Şu şekilde hemen gösterelim. Detaylı iyice bakın. Ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. 5 numaralı takımımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dostlarım. Evet, geçiyoruz hemen 6 numaraya. 6 numarada güzel bir şovumuz var. Şov erkeğimiz var. Müthiş bir bakıcı erkek. Dişisi de aynı zamanda gene müthiş bir şekilde bakan bir dişi. Büyük ihtimalle gene çiftleşme gerçekleşti. İkinci ağızdalar. Şöyle bakıyoruz, dişimiz içeride yatıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gene yurt dışı bilezik güzel bir dişimiz var. İçeride harika yavrular veriyorlar ve müthiş bir şekilde de bakıyorlar. Şöyle. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Kaç dedik? 3, 4, 5, 6, 7 numaralı takımımıza. 7 numaralı takımımızda gene güzel bir piyasa şovu diye tabir ettiğimiz güzel bir erkeğimiz mevcut. Dişimiz içeride sarı bir spangle. Hemen bakalım o da içeride ne yapıyor. Bizde her şey gayet net dostlarım. Ne söylediysek o. Dişimiz de içeride kuluçkaya yatmakla meşgul. Bilginiz olsun. Hemen şöyle yuvalığını düzeltelim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci yumurtasını da koymuş. Dişimiz de aynı bu şekilde. Gayet başarılı bir takım. Alanın dua edeceği gene güzel takımlarımızdan bir tanesi. Evet dostlarım, şimdi geçiyoruz bir diğer takımımıza.
8 numaralı takımımızda dostlar burada gene güzel bir zeytin yeşili erkeğimiz var. Yanında da jumbo bir dişimiz var. Sarı yüzlü. Biz burada bir renk eşlemesi yaptık dostlarım. Bu takımımızda böyle gayet güzel bir takım. Uzun kuyruklu bir dişimiz var. Erkeğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bu takımımızda. Bir diğer takımımız gene parçalı güzel bir şovumuz var. Arkadaşlar şöyle hemen dişimizde jumbo bir dişi, gayet güzel bir takım. Dileyene gider. Dost işi yaparız bütün takımlarımızda. Alan faydalansın diyorum arkadaşlar. Kaçırmasın. Diğer bir takımımız burada güzel gene bir erkeğimiz var. İçeride de gene güzel bir dişimiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi kuşlarımızın hepsi yuvalara girip çıkıyor. Yumurta altlarında yumurtlayacakları var. Şöyle gayet başarılı takımlarımızdan. Evet, bu takımımızı çok soran arkadaşlarımız oldu. Değerini verene, değerini bilene gider arkadaşlar. Dişimiz Show, Spangle, yurt dışı bilezik. Dostlarım şu şekilde. Erkeğimizde gene güzel bir şovumuz var. Dediğim gibi güzel bir takım. Altından güzel yavrular gelen bir takım. Bilginiz olsun. İlk eşlememizi yaptık. Bunlarda dişimiz devamlı yuvaya girip çıkıyor zaten. Eğer bir sahiplenme olmazsa zaten ilerleyen zamanlarda yumurta ve yavrularını göreceksiniz. Hemen bu takımımızda çiftleşme videoları aynı zamanda arkadaşlar Instagram kanalımızda mevcut kuşlarımızın. Oradan da takip edebilirsiniz. Gene güzel bakıcı, hoş bir takımımız var. Erkeğimizin bu takımımızın altından mor spangle'da arkadaşlar geliyor. Zaten erkeğe dikkat ettiğinizde maviliğinin ne kadar şahane bir mavisi olduğunu görürsünüz. Mor spangle'da gene dediğim gibi bu takımdan alabilirsiniz. İlk yavrularını arkadaşlar kuluçkasını aldık. Yavrularını sahiplendirdik. Gene çiftleşmesi gerçekleşti. Bu takımımız da bu şekilde. Hemen buraya geçtiğimizde <coughs> pardon arkadaşlar, biliyorsunuz Blackface takımlarımız vardı. Sahiplendirdik, artık bitti. Buradaki Blackface takımımız gene sahiplendirdik. Buradaki takım gitti. Buradaki takım gitti. Blackface olarak sadece elimde şu an resesif Blackface takımım var. Dostlarım şu şekilde. Gene güzel bir takım.
Elinde böyle elit bir takım isteyen arkadaşımız olursa sahiplendirmesini yaparım. Her ile gönderimimiz var arkadaşlar. Hemen buraya geçtiğimizde bakıcı takımlardan gene kendimize ayırdığımız güzel bir bakıcı takımdı. Bu takımımız da gene bu şekilde. Bir alt takımımızda gene şahane bir erkeğimiz mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir takımımız var. Ekran fotoğrafını da alabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz dostlarım. Bir yan kafesimizde gene blackface takımımız vardı. Sahiplendirdik. Buradaki takımımız gene sahiplendirildi. Gene sahiplendirildi. Ve buraya geldiğimizde gene Blackface'lerde dediğim gibi dostlarım sadece resesif takımımız ve burada da gene dişimiz Blackface, erkeğimiz arkadaşlar taşıyıcı Blackface. Hemen içeride de şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane yavrusu var. Yavrunun bir tanesi bakıyor. Gene yeşil Blackface vermiş. Diğer yavrusu da arkadaşlar siyah Blackface, bilginiz olsun. Şu an kamera elimde gösteremiyorum. Bu takımımızda bu şekilde isteyen arkadaşlara yardımcı olurum. Bu da diğer son kalan Blackface takımımızdan. Yani iki takım Blackface'imiz kaldı. Son takımımız arkadaşlar bu şekilde. Son takımımız da bu şekilde. Gene güzel bir erkeğimiz var. Kuyruğu düştü ama çıkıyor dostlarım. Herhangi bir problemi yok. Şu şekilde diğer takımımız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takımlarımızın artık çoğu bitti. Kafeslerimiz boşalmaya başladı. Çıkarttık hep. Bu tarafta da aynı şekilde arkadaşlar tadilata başladık artık. Ufak ufak kafeslerimizi bu sıra gidecek, bu sıra gitti, üstler gitti. Dediğim gibi boşaltıyoruz kaçırmayın diye. Dostlarım tekrar tekrar sizlere söylüyorum. Kuşların bütün kürleri hepsi yapılmış olup hiçbir sağlık sorunu, sıkıntısı olmayan gayet başarılı kuşlar dostlarım. Hemen buraya geçecek olursak. Dostlarım şöyle göstermek gerekirse elimde bir tane 4 aylık dişi. Kendinize damızlık yapabilirsiniz. Blackface'im var. Burada gene 4 aylıklarda arkadaşlar şu şekilde dişi ve erkek güzel vasıflı arkadaşlar yavrularım var. Hemen bir alta geçtiğimde gene bunlar yeni yeme düşen yavrularımız dostlarım. En sonda iki tane yavrumuz var. Şöyle şu şekilde yavrumuz. Bunlar da diğer dişi yavrular. Gene içlerinde erkek de mevcut. Şu şekilde isteyene toplu olarak da ne yapabilirim dostlar? Değerlendirebilirim. Hemen şurada alttaki yavrumuz uyuyormuş. Orada da bir yavrumuz var. Burası da bu şekilde dostlar.
Bilginiz olsun. Evet dostlarım, bizde durumlar bu şekilde. Tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Güveniniz ve talepleriniz için. Bir dahaki videomuzda inşallah başka bir konuyla sizlerle beraber olacağım. Avcılar Muhabbet Kusu adresinden arkadaşlar bana ulaşıyorsunuz. Takımlarımızın hepsinin güncel olarak orada videoları, resimleri mevcut durumda da arkadaşlar zaten paylaşıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı bol bereketli olsun inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.